Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Yine P B E'de bu güzel karakteri oynuyoruz. Viego oynayacağız. Karşımızda maalesef ki Vayne var. İğrenç bir matchup. Problem değil ama oynarız. En azından iki yüz pingli serverda değiliz. yüz elli pingdeyiz. Oynayalım. Kha'Zix Blue'ya leash istiyor. Blue'ya gidelim. Ee, top lane'de oynamaya devam ediyorum ama jungle'da da görmek istiyorsanız jungle'da da oynayabilirim. Onun için yorumlarda yazmanıza yazmanız yeterli. Eğer Viego videolarının devamını istiyorsanız gençler, beş yüz dakika Viego videolarının devamını çekeceğim. Şimdi Vayne top biraz kanser. Jungle'ımızdan yardım isteriz. Problem olmaz o. Hmm, nasıl oynasak başka? Ne build yapsak? Bakalım, bir build yapacağız. Aa, diğer skinden sonra bu biraz garip geldi. En azından can toplayabildiğimiz için iyi oluyor. Sustain'imiz var. Gidiyoruz böyle tık tık yapıyoruz. Canı böyle hüpletiyoruz. Bu iyi oluyor. Şimdi W başlık. Vayne'i böyle şak diye kesebilir miyiz bilmiyorum. Ha, bu sefer yenilmez değil de saldırıya devam girdim. Gördüğünüz gibi bir anda bak adamı patlattık. Aslında ne yapsak biliyor musunuz? Ben bu adamı girip keseyim ya. E vermeyeceğim, Q vereceğim. Ki adamı kesebileyim. Hop. Yeah. Ama söylemiştim. Bu adamı keseceğim diye. E, hatta o yüzden Q da verdim. E çok gerek yok diye. O yüzden vermedim. Şimdi üçlü kuvvetli bir build yapmak istiyorum. Bir de öyle denemek istiyorum. Lan nereye attık ya? E'miz yokken savaşmak ne kadar mantıklı. Şimdi E'yi ne kadar kullanmasak da sonuçta bir attack speed veriyor. Bu attack speed verdiği için. Bir de bu can doldurması iyi ya. Baksanıza lane'de çok rahat şey yapabiliyorum.
Ah o Base'i de vursam. Biraz da Vayne olalım değil mi? Aynen böyle. Çok iyi. Sesler çok iyi ya. Sisteyken. Baya güzel karakter bence. O yüzden bu kadar çok oynuyorum. Aslında base'e eşya alsaydım iyi olurdu ha. Bak bir hemen seri komboyla pataküte pataküte adamı dövdük. Yeah. Ben Vayne'i çok fena vurdururum diye düşünüyordum ama hiç de öyle olmadı. Mahvolmuş bitirdim ya. Bitirdim. Ölmeyi bekledim ya. Ay, hem sırma hem sırrı bir tık problem oldu ama sıkıntı yok. Burada plate almaktan başka bir şey yok ya. Belki Samira falan gelir diyecektim ama o da mid'e gitmiş. Plate alırız biz de bizimkilerin yanına gideriz birazdan. Aha. Burada canımı doldurunca canım dolu mu çıkacağım? Abi evet çok iyi ya. Vayne nerede? Vayne de bu taraflarda bir yerlerde ama mid'e gitmiş.
Kesebilir miyim Samira'yı ya? Bence keserim. <gasps> O otoyu vursaydım öldürecektim ya. Çok param vardı bir de. Keşke base atsaydım.
Son gördüğüm ben oldum.
Tüh. Dandik öldük biraz. Olsun olsun, enti enti. Biraz da Vayne. Sen bu durumda Vayne'e dönüşmem çok salakça. Ben Ezreal'a dönüşebiliriz ama. Samira'ya da dönüşebiliriz. Sen neyi gördüm orada? Sen neye de gidebilirim. Huh. Şimdi bir v beş atamıyor bu karakter ya bence. Oğlum çok iyi karakter ya. Aa süper. Ah Master Yi Şerrosu ya. Geldi kesti beni ya. Of of. Ama karaktere bayıldım abi. Vallahi çok iyi.
Ah be, ah oynuyordum orayı ya. Harbiden ah be. Belki Vayne'e dönüşmesem daha iyi olurdu. Vayne çok az fiilliydi o yüzden. Ah. Gerçekten ah be. Dedim abi size. Ah, ona yanlışlıkla dönüştük. Vayne'den çık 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 çık, bu rezalet. Ah be, var ya kesiyordum ah. Çok unlucky N T'lik durumlar oluyor ya. Bir de lifesteal alalım biraz daha. Oğlum çok iyi ya. Yeah. Ne kadar vurduğumuza bakalım. Bence çok vurduk. Bayağı iyiydi. kırk iki K'ydı. Bence gerçekten güzel bir maçtı. Karakteri de bu sefer daha iyi oynadım. Daha potansiyelini gördük. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanalıma abone olup çanları açarsınız. Bildirimleri açarsınız. Çok iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.